Argavlı Köyü, Söke'ye 12 kilometre uzaklıkta, İzmir Kuşadası Bodrum Karayolu'nun hemen yakınında küçük bir köydür. Argavlı Köyü, Aydın'ın pek çok köyü gibi ihmal edilmiş, sorunları ile baş başa bırakılmış köylerimizden biridir. Bugün senede 3 ay yazlıkta kalan sayfi evleri sakinlerinin hemen hepsinin evlerinde telefon varken, Argavlı Köyü bir tek jetonlu telefona sahiptir. Argavlı Köyü sakinleri problemleri olduğu zaman bunu anında haber verme ya da alma gibi bir avantaja sahip değiller. Hatta çoğu zaman hasta olan yakınlarından haber alabilmek için jetonlu telefonun başında sabahlamak zorunda kalıyorlar. Telefonsuzluğun yanı sıra su sıkıntısı da çekiyorlar. Ancak son günlerde bu sorunlarının çözümleneceğine dair haber aldıkları için umutlanmışlar. Geçtiğimiz günlerde tarihi eser hırsızları değerli bir heykeli çalmak üzereyken Argavlı Köyü halkı tarafından yakalanmış ve bu heykel Aydın Müzesi'ne teslim edilinceye kadar Argavlı köylülerince korunmuş. Argavlı Köyü halkı şu günlerde köylerinin sit alanı olup olmaması konusunda bazı endişeler taşımaktalar. Dileriz önümüzdeki günler Argavlı köylülerine olumlu değişiklikler getirir. Kim bilir şu güne kadar çözümlenmemiş sorunları da bir anda çözümleniverir. Havanın güzel olmasıyla Argavlı Köyü'nün güzelliği bir kat daha arttı. Böyle güzel bir Nisan gününde Argavlı Köyü halkını tanımaya muhtarımızla başlıyoruz. Evet muhtarımız, sizi tanıyalım.
İsmim Halil İbrahim Çiçek, Argavlı Köyü muhtarıyım.
Halil Bey, köyünüz ufak bir köy. Kaç haneli, nüfusu kaç?
Köyümüz 110 hanelik, 380 nüfusu vardır.
Gelişmemesinin, daha büyümemesi, nüfusunun artmamasının nedeni Söke'ye yakın olması, ulaşımının kolay olması mı acaba?
Şimdi gelişmemesinin nedeni köyümüzün fakir bölge olduğu için, ovasının da sulama kanalları olmayıp verimsiz toprak olduğu için köyümüzün gelişmemesi, köyümüzün içindeki vatandaşların, yeni yetişen gençlerimiz hep dışarı kaçıyorlar. Onun için köyümüz fazla nüfus gelişmesi yapmıyor.
Köyünüzden göç var fazlasıyla.
Göç var tabii. Tabii göç var köyümüzden. Çünkü gelir az olduğundan vatandaş dışarı gidiyor, iş buluyor, göçüyor.
Argavlı Köyü'nün geçim kaynağı nedir? En önde gelen geçim kaynağı.
Argavlı köyünün geçim kaynağı az bir miktarda pamuğumuz var. Çoğu kişinin geçim kaynağı işçi, amele yani. Az bir parça da zeytinimiz var. Çoğunluğumuz amele yani.
Tarımla fazla geçinemiyorsunuz.
Çünkü ovamız az zaten, yerimiz az bizim. Sonra sayılı kişilerin yeri var. Herkesin yeri yok. Zeytin var, az bir miktarda zeytinimiz var. O da kuraklık nedeniyle fazla bir verim yapmıyor. Onun için durumumuz fakir yani, köyümüz fakir.
Birkaç gün önce bir kazıda, gerçi bu belki de bir tesadüfi bir kazı sonucu birileri buradan tarihi eseri kaçırmak üzereyken köy halkı sahip çıkıyor ve şu anda çıkarılan bu heykel, tarihi heykel Aydın Müzesi'nde sergilenmekte. Önümüzdeki günlerde bir heykel olduğuna göre burada çok daha fazla tarihi eserde bulunabilir anlamına geliyor. Sanırım kazılar başlayabilir önümüzdeki yıllarda, günlerde diye biz temenni ediyoruz. Yıllara kalmasın, hemen önümüzdeki günlerde dikkate alınsın. Siz böylesi bir kazıya hazır mısınız köylü olarak?
Şimdi biz köyümüz turistik bölge içerisinde olduğu için ve bir tarihi eser bölgesi içinde köyümüz. Şimdi köyümüzün dağı Manastır, Küçük Manastır, Büyük Manastır denilen iki eski harabelik yer var. Bazı eski antik taşlar ve böyle işlemli taşlar, oyma taşlar bulunduğundan, bu heykelin de köyümüzde bulunduğundan köyümüzün tarihi eser bölgesi olduğunu biliyoruz. Onun için köyümüzde bir arkeolojik çalışma ve bu kazı olup köyümüzün turistik açısından gelişmesini istiyoruz.
Bu çeşit kazıların izinsiz de bazen yapıldığı oluyor. Siz köylüler olarak çok bilinçli hareket ediyorsunuz ve bu hırsızların yakalanmasında yardımcı oldunuz. Belki de siz önlem almasaydınız böylesi güzel bir tarihi eser, değerli bir tarihi eser kaçırılacaktı. Sizler nasıl bilinçlendiniz bu konuda? Daha önce köyünüzde çok fazla tarihi eser çıkmış mıydı, görmüş müydünüz?
Şimdi köyümüzün üstündeki manastır dediğimiz yer zaman zaman bazı kazı yapılmakta. Kazıyı görüyoruz yani, adam gece kazıyor. Kazı yerlerini görüyoruz. Şimdi köyümüzün yakınlarından geçen sene büyük küp çıktı. Bir ton hacimli bir küp çıktı. Şimdi şu an için Balat Müzesi'nde. Bu sene su yolu kazısında tekrar bir eski tarihi bir mezar çıkardık. O da köyümüzün içinde şu an için Yedem'inde bizde.
Yedeminde. Şimdi bu heykelin de çıkması, bu antik eserlerin kalıntısının da görülmesinden köyümüz tarihi eser bölgesinin içinde olduğunu farkındayız yani.
Peki burası sit alanı ilan edildi mi köyünüz?
Şimdi biz bilerek bir site alanı ilan edilmedi. Yalnız bundan sonra herhalde site alanına geçme ihtimali büyük yani.
Evet, binlerce metre yükseklikten şu anda Aydın'ımızın birçok güzel köyünü tepeden görme fırsatını elde ettik. Gerçekten buranın manzarası kelimelerle, cümlelerle anlatılmayacak kadar güzel. Burada çıkıp eğer buna tahammül edebilecekseniz, tabii o yolu çok kötü. Çıkıp görmeniz gerekir. Bu güzelliği yaşamanız gerekir. Sanki cennetten bir yer diyorum buraya. Ve şu anda üzerinde bulunduğum bölge çok ilginç. Çünkü civarda başka yerde böylesi bir ne kayaya ne de başka bir şeye rastlayabiliyorsunuz. Sadece bu bulunduğumuz belli bir bölge içerisinde. Şu anda ölçüsünü de pek bilemeyeceğim ama genişçe bir alanı kapsıyor ama başka yerde böyle bir şeye rastlayamıyorsunuz. Burası Argavlı köylülerince büyük manastır olarak adlandırılmış. Ve onların çocukluklarından, çok küçük yaşlarından beri Argavlı köylüleri burayı büyük manastır olarak bilmekteler. Acaba neden böyle denmiş? Bizim duyduğumuz hep küçüklükten beri böyle duymuşuzdur diyorlar. Bunu herhalde bir nedeni vardır. Bugüne kadar herhangi bir şekilde araştırıldı mı bilmiyoruz. Ama en azından bundan sonrası için araştırılması gereken bir bölge olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca bu kadar kazılmış çukur, buradan ne çıkardılar bugüne kadar? Bir şey çıkardılar mı, çıkarmadılar mı? Bunlar çıkardılarsa nereye gitti? Neydi bu gidenler? Bir an önce buraya değinilmesi, buranın araştırılması için her ne gerekiyorsa yapılmasını biz yetkililerden istiyoruz. Evet, bir başka çukuru daha görüntülüyoruz. Oldukça büyük bir çukur.
Burada yer alıyor. Sanki bir mezarlık görüntüsünde, yani çukurun görüntüsü o şekilde. Fakat şu anda içinde otlar var sadece. Buradan da ne götürüldü, bir şey götürüldü mü, götürülmedi mi bilemiyoruz. Hepsi bunların birer soru işareti. Açıklığa kavuşmasını bekleyen soru işareti. Evet, buralar her neyse gerek tarihi bakımdan olsun, gerek taşların başka bir özelliği olabilir. Çünkü hiçbir yerde rastlamadığımız görüntüye sahip, değişik özelliklere sahip kaya parçası da diyemeyeceğimiz değişik görünümde bu taşlar. Bazı yerlerde sanki şekiller üzerine çizilmişçesine çok muntazam görünüyor. Ve bizi tabii en çok endişeye düşüren de her yerde bir çukurun kazılması, zaman zaman bu kayaların üzerinde çukurların açılması, oyukların açılması, buralarda bir şey olduğuna dair şüpheleri üzerine çekiyor daha fazla. Her neyse araştırmaya değer diye düşünüyorum. Gerek bu taşların, kayaların yapısı bakımından, gerek bunların tarihi özellikleri olup olmaması bakımından araştırmaya değer. Birkaç gün önce burada tarihi eser kaçakçılarının, hırsızlarının heykeli çıkardıkları yer oluyor. Yağmurdan sonra burası tabii ki heyelan olmuş, çökmüş. Heykeli buradan çıkarmaya çalışmışlar. Sanırım daha sonra da birkaç gün köye ininceye kadar burada muhafaza edildi. Burada muhafaza edildikten sonra heykel tabii yakalandıktan, hırsızlar yakalandıktan sonra bir süre heykel burada muhafaza ediliyor. Ardından köye götürülüyor. Şu anda da Aydın Müzesi'nde. Köyünden zor koşullarda da olsa getirilen ünlü heykelimizin yanındayız. Şu anda bu heykelimiz Aydın Müzesi'nde muhafaza ediliyor. Ben müze müdürümüzle de nasıl taşındığı konusunda biraz söyleşi yapmak istiyorum. Sizi tanıyalım öncelikle.
Emin Yener, müze müdürüyüm, Aydın Müze Müdürüyüm.
Eser bulunduktan sonra bir süre taşıma zorlukları nedeniyle yerinde muhafaza edildi. 2 gün köy muhtarlığı tarafından, köy bekçisi tarafından korundu yerinde.
Kaç kilo ağırlığında yaklaşık olarak?
Yaklaşık olarak 500-600 kilo civarında bir eser.
Bunu çalmak istiyorlardı hırsızlar, tarihi eser hırsızları çalmak üzereyken yakalandılar. Acaba onlar nasıl götüreceklerdi? Oldukça dik bir yamaçtan indireceklerdi. Sonra bunu götürmek istedikleri yerlere de ulaştırmaları zor 600 kiloluk bir heykeli.
Sanıyorum onlar da insan gücü veya ilkel şekilde kızak kullanmak suretiyle veya sürüyerek indireceklerdi. Tabii bu da esere muhakkak zarar verecekti. Biz müzede taş eserleri taşımak için kullandığımız iki tekerli domuz arabası dediğimiz bir arabamız var. Genelde ağır eserlerimizi bu arabayla taşıyoruz. Yine bu eserimizi de dağdan domuz arabasının üzerinde indirdik. Yaklaşık Argavlı köyüne 1 kilometreye yakın bir mesafe var. Ve yolun da çok bozuk olmasına rağmen 4 kişi önden, 4 kişi de arkadan halat bağlamak suretiyle kontrollü bir şekilde cumartesi günü sabahtan akşama kadar bir gün boyunca eserin emniyetli bir şekilde zarar verilmeden indirilmesi.
Herhangi bir zarar geldi mi bu taşımada?
Yok, en ufak bir tahribat söz konusu değil. Hiçbir zarar gelmeden indirdik ve müzeye kadar da getirdik. Gördüğünüz gibi şu anda müzede koruma altında.
Müzenin bahçesinden daha sonra içeri alınacağını söylediniz. İçeride muhafaza edilecekmiş.
Tabii eserimiz güzel bir eser. Şu anda
Değerini de öğrenmek istiyorum ben hem.
valla değeri hakkında bir şey söylemek istemiyorum çünkü her uzman, her arkeolog için ayrı bir şey var. Bunun değer tespiti Farklı olabilir. Ben de şu anda bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Çünkü bu zaten devletin malı şu anda. Belki.
Bu neden yapılmış acaba?
Eserimiz mermerden yapılmış bir eser. Kolları takma, orijinal şeklinde de zaten kenetler görülüyor, bağlantı yerleri. Kurşunla tutturulmuş vaziyette. Başı da takma bir baş, yani orijinalinde de bu şekildeydi. Kırılma neticesinde bu hale gelmemiş.
Gelmemiş. Anlaşılıyor ki o zamanlar bu baş sürekli değişebiliyormuş.
Birden fazla da kullanılması söz konusu olabilir. Eserin gövdesine çeşitli kereler baş değiştirilerek uygulama yapılabilir.